Doğu ve batının bir arada yaşamaya çalıştığı bir evin İstanbul'da büyüyüp dünyaya açılan çocuğundan bahsedeceğim bugün sizlere. Müzikle uğraşmak isterken gittiği yolu değiştirip oyunculuk yapmaya karar veriyor ve şansının da yaver gitmesiyle bugün oynadığı her dizide kendinden bahsettiriyor. Evet, İlker Kaleli. Hem hayatı, hem kültür çatışması, hem çocukluğu ve tutkuları var bu videoda. Bir de elbette güzel İngilizcesi. Buyurun. İlker Kaleli 11 Mayıs 1984'te İstanbul'da dünyaya gözlerini açtı. Ama gözlerini açtığı evde pek de kaldığı söylenemezmiş. Çocukluğu bir bavul gibi oradan oraya taşınarak geçmiş. O yüzden şimdi şu okulda okudu, bu liseden mezun oldu gibi bilgiler veremeyeceğim. Çünkü tam 3 ilkokul, 2 ortaokul ve 4 lise değiştirmiş. Anlaşılan o ki hayatının geri kalanına da yansıyacak bu dönem ergenlik ve gençlik yıllarında bir yere bağlanma, oraya ait olma duygularını biraz törpülemiş. Aynı zamanda bu döneme ait bir başka şeyler de yaşamının gidişatını ve hayata bakış açısını oldukça değiştirmiş. Hepsine birazdan değineceğim. Çocukluğunda müzisyen olmak istiyormuş. Hatta tam bir Nirvana, Kurt Cobain hayranıymış. Nirvana sözlerini Türkçe'ye çevire çevire İngilizceyi söktüm diyor. Ve hatta bu huyu sayesinde dünyanın sayılı ve genelde ana dili İngilizce olanları bünyesine alan oyunculuk okuluna gidiyor Londra'da. London Academy of Music and Dramatic Art. Burada oyunculuk adına en önemli gelişimini yaşıyor. Ama sadece bu da değil. Verdiği bir görüntülü röportajda İngilizcesini de nasıl geliştirdiğini gördük.
It's difficult to put into words without spoiling the show, but <laughs>
Bu röportajı gören çoğu kişi wow dedi. İlker Kaleli nasıl öyle İngilizce döktürmüş? E tabi adam Londra'da 4 yıl kaldı. O konuşmayacak da biz mi konuşacağız? Evet, biz de konuşacağız. Hem de öyle Londra'ya falan gitmemiz gerekmeden. İstersek evimizden bile çıkmadan. Günde zaten birçok zamanımızı telefon ve bilgisayar başında geçiriyoruz. Yine böyle yaparak. Anladınız siz de artık neden bahsedeceğimi. Bize bu imkanı sağlayan Cambly'den bahsedeceğim elbette. Cambly ile yine güzel bir kampanya yaptık. ViBio kanalına özel sadece 48 saat geçerli 3 aylık aboneliklerde tam %30 indirim var. Hemen bu videoyu izledikten sonra açıklamalar kısmından linke tıklayarak uygulamayı indirebilirsiniz. Ve son zamanlarda yapılan en iyi indirimlerden biri olan bu kampanyayı kaçırmamalısınız. Kendiniz için bugün bir adım atmak istiyorsanız. İlker Kaleli ana dili İngilizce olanlar gibi İngilizce konuşmanın nasıl mümkün olacağını en iyi şekilde kanıtlamış aslında. Londra'ya gitmiş, evet orada yıllarca yaşamış ama aslında sadece 3 ayda bile Cambly sayesinde ana dili İngilizce olan eğitmenlerle konuşarak İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Haftada 2 gün, günde 15 dakika konuşmanın bile nasıl faydalı olacağını göreceksiniz. Akıcı İngilizce kariyerinizde ve hayatınızda harika fırsatlar sunacak. Bu arada yaptığınız dersler kayıt edildiğinden geri dönüp dönüp izleyerek de İngilizcenizi geliştirebilirsiniz. Ne malum Belki yarın da sizin için vay be İngilizceyi ne güzel döktürmüş derler. Hala Cambly'yi denemediyseniz İlker Kaleli koduyla ücretsiz deneyebilirsiniz. Sonrasında abone olmak isterseniz de unutmayın, bu kampanya sadece 48 saat geçerli. Bu arada Cambly'nin çocuklar için özel versiyonu da var. Cambly Kids. 4-15 yaş arası hiç İngilizce bilmese bile her seviyeden çocuğun evinin rahatlığında ana dili İngilizce öğretmenlerden İngilizce ders alabildiği bir uygulama. Bunu da söyleyeyim de üzerimde kalmasın. Ve asıl konumuza geçelim. İlker Kaleli'nin aslında okulla öyle otoriteyle falan alakası pek iyi değilmiş. Londra'ya gitmesini de bir isyan diye adlandırıyor. Zira çocukluk ve gençlik yılları çok çalkantılı geçmiş. Oysa çok güzel tanışıklığı olan bir anne ve bir babanın çocuğuymuş. Ama bu yanında zorlukları da getirmiş. Almanya'da yetişmiş bir anne ve Vanlı bir babanın oğlu. Baba tarafından dedesi 4 eşiyle birlikte Van'dan İstanbul'a göçmüş. Babasının tam 14 kardeşi varmış. Karaköy'de bir apartman dairesine yerleştiklerinde babası orada yabancı plak satmaya başlamış. O dönem Türkiye'de yabancı plak satan tek kişiymiş. Anne ise Avusturya Lisesi'nde okuyan, hayatı Almanya'da geçen bir bilim insanının kızı. İstanbul'a taşındıklarında orada dinlediği müzikleri dinlemek istiyor ve Karaköy'e gidince İlker Kaleli'nin babasıyla karşılaşıyor. Hemen evlenmeye karar veriyorlar ama evlerinde kültür çatışması oluyor. Anne Batı geleneklerini devam ettirmek isterken baba Anadolu geleneklerinden yana. Bu çatışma İlker 13 yaşındayken boşanmayla sonlanıyor ve bu boşanmada onun hayatta daha isyankar, hatta başkaldırıcı olmasına vesile oluyor. Hayatımın atar damarlarından biri dediği müziğe de bu zaman yöneliyor. Gitar çalarmış, ortaokulda bir grup kurup birkaç konserde vermiş. Sonrasında da hayatına piyano, davul, perküsyon girmiş. Sonra 4 yıl boyunca profesyonel DJ'likte yapıyor. Ama o zamanın ardından oyunculuk daha ağır basmaya başlıyor. Zaten ilk kamera deneyimini de 16 yaşında bir reklam filmiyle yaşamış ve beğenmiş. Buna yönelmeye karar veriyor. Öncesinde bir mekanda müzik direktörlüğü yaparken İstanbul'daki hayatından da sıkılıyor söylediğine göre. Ne yapmalı diye düşünürken Haluk Bilginer'in de eğitim aldığı Lambda'ya gitmeye karar veriyor. Aslında öyle parası da yok Londra'da okuyacak kadar. Kapağı oraya atayım da param biterse ünlü iş adamlarının kapılarını çalıp bana burs verir misiniz diye sorarım diye düşünüyor. Fakat bu sefer de önüne başvuru engeli takılıyor. Londra için başvuru yapacağı akşam bir bakıyor ki son başvuru tarihi ertesi gün. Posta yoluyla başvurursa yetişmesi imkansız ve gecenin bir vakti hazırlanıp sabaha karşı uçak bileti alıyor, bavulunu toplayıp apar topar Londra'ya gidiyor ve akşam olmadan başvurusunu tamamlıyor. O sene aynı zamanda Lambda ilk ve son defa İstanbul'da seçmeler açmıştı. 25 Türk katılıyor seçmelere. Bunlardan biri de İlker Kaleli elbette. Ve o 25 Türk'ten sadece biri geri aranıyor. İlker Kaleli. Bu olay için beni ben yapan sürecin başlangıcı diyor Kaleli. Bu süreçte aynı anda stüdyo oyuncuları topluluğunda oyunculuk dersleri de alıyor. Bu arada İstanbul Kültür Üniversitesi Sanat Yönetimi mezunu olduğunu da es geçmeyelim. Amacı aslında Londra'da kalmak. Orada tiyatro yapmak istiyor. Hatta bir yaz tatili için Türkiye'ye geldiğinde sonradan menajeri olacak kişiyle konuşurken Türkiye'ye dönmeyi istemiyorum, asla dizi yapmayacağım diyor.
Ama Kayıp Şehir teklifi gelince her şey tersine dönüyor. Kayıp Şehir'in top peşinde koşturan İrfan'ı oluyor senaryoyu çok beğenince. Zaten sonrası da çorap söküğü gibi gelince Londra'ya dönme hayalleri hop gidiyor. Kısa zamanda çok yol kat edip mesleğinde kendini ve aldığı eğitimi kanıtlamayı başardı. Birbirinden farklı rollerde yer aldı. Mahalle delikanlısı olarak başladığı kariyerine bir çetenin elebaşı olarak devam etti. Kayıp'taki Falco oldu. Araya bir de 2014 yılındaki Silsile filmini sıkıştırdı. Ardından kendinden en çok bahsettirecek o rol geldi. Poyraz Karayel dizisinde 2015 ve 2017 yılları arasında Poyraz Karayel karakterine hayat verdi. Eski bir polis oldu burada da. 2018'de oynadığı internet dizisi Dip'i de unutmamak lazım. Aynı zamanda İngiltere'de BBC One kanalında yayınlanan The Serpent dizisinde Vitali Hakim adlı bir turisti oynayıp hayran bıraktı kendine. En sonda Öğretmen dizisinde öğrencilerine bir insanlık dersi vermek isteyen fizik öğretmeni Akif Erdem oldu. Dizi 9. bölümde final yapsa da burada İlker Kaleli'nin oyunculuğu oldukça konuşulmuştu. Bu ödülle de taçlandırıldı elbet. Birçok ödülle birlikte Altın Kelebek'te en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. Ama elbette bunun son olacağını sanmıyoruz. Belli ki İlker Kaleli farklı farklı rollerde yer alarak kendinden ve oyunculuğundan konuşturmaya devam edecek.